Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle videoma çok hoş geldiniz. Hmm, iyisinizdir umarım. Bugün sizlere bir hassasiyet vereceğim, tamam mı? Bak abartıyorum ha. Çok güzel bir hassasiyet. Yani mermi atamayacak, rakibiniz diyecek ki bu joystick ne, bu hassasiyet ne, V P N mi açtın falan filan. Fıs bize. Bunlar yani ben bir saat ya da iki saat uğraştım, tamam mı? Size bu hassasiyetlere verebilmek için video çekeceğim.
Benim adım Hakan ya.
Emek. Bir beğeni atsanız ne olacak ki? Önce bir T D M'cinin ya da işte klasik oyuncusunun joystick çok iyi olmalı. Arkadaşlar şunu bak. İlkten gidin ayarlara. Kaç benim joystick'im mesela, onu göstereyim ben size. yetmiş sekiz bak. yetmiş sekiz bak, tamam mı? Bunu yetmiş sekiz. Göz yetmiş sekize ayarlayın ya da bak yetmiş ile doksan arası yapın. Çok güzel bir joystick olsun, tamam mı? Çift sayı olsun ama. yetmiş ile bak doksan arası çift sayı. Bunu sakın unutma, tamam mı? Çift sayı olsun, tek yapma. Ben diyeceksin ne alaka? Yani totem gibi bir şey benim için o. Mesela rakibinize çatışıyorsunuz bak. Hani böyle hızlı hızlı yapıyorsunuz ya, bunu yapmayın. Niye? Çünkü hani bir noktada hep aynı noktada böyle yapıyorsunuz. Mermiler zaten o tarafa gittiği için öyle olmaz. Şöyle. Sağ. Abi olay bu, tamam mı? Eğiminiz böyle. Yani gelin şurada şunu yapın eğim güçlendirmek için. T D M oyuncusunun her zaman eğimi güzel olmalı. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bak şimdi. Gördün mü? Kafa hizasında tut şunu. Şöyle kafa hizası bu. Budur ya.
I need a weapon.
Sonra bak şimdi şunu yapın. Ne diyeyim ben size? Bunları çalışın abi. Bak şimdi. Bak görüyor musunuz? Kafalar yarıyorum yarıyorum. Biz bunları yenersek var ya. Dur boş yapmayacağım. Oyunumu oynayacağım. Bunu çalışın. Çok bir şey de değil ha. Yarım saatiniz alır haliniz alır. Yani eğimin siz, siz eğime değil, yani eğimin size alışması lazım. Anlatabildim mi? Bak. Abi el alışkanlığı, tamam mı? El alışkanlığı yaptıktan sonra hiçbir şey bak. İsterse karşınızda başka birisi olsun yani duramaz yani. Bak şimdi. Şu an hassas, hassasiyeti görüyoruz. İsterseniz uzaktan sıkayım. Şimdi diyecek yakından sıkıyorsun, yok gitmez else. Abi en az bak bir metreden iki S bilen çok güzel bir şey, tamam mı? Gördünüz mü abi? En az iki S ya. Uzaktan abi. Rakibinizle bak şöyle şunu yapabilirsin mesela eğim çalışması için. Şu. Bak lazer, her zaman lazere takın, tamam mı? Lazer bulursanız abi lazer takın M dördünüze. Bak lazer nereye bakarsa headshot olur bak. Gördünüz mü abi? Lazer çünkü abi sizin için yararınız. Abi lazer olmazsa olmaz.
Sonra gelin abi ne çalışın mesela bak. Abi en önemlisi dikiz ateş, tamam mı? Yani peek diyoruz biz ona. Peek diye bir şey. Gelin abi. Gelin abi şunu çalışın ya. Çok zor bir şey. Abi çok hızlı yapın ama şunu. Sonra arkadaşlar bak şu, bak şunu sakın yap, bak. Şunu yapın bak. Bunu her zaman da diyorum bak. Koşu hassasiyetini yüz. Bunları fullleyin bak. Şunu bilen, şunu agam fulle fulle. Bak bunları açmazsan oynayamazsın. Bak şöyle, ondan sonra birinci şahıs nişancı bakış açısının altında şey var. Onu kapat. Sonra işaret, bak bunları bilen hiç elleme. Nişan yardımını aç bak. Nişan yardımı zaten hile gibi bir şey yani. Rakibini takip eder öyle. Nerede o, nerede o? Yakın dövüş nerede o? Tamam bak duvar engellemesini aç agam. Yatay hızlandırma bak bu çok önemli bak şu. Şunu gördünüz mü? Şunu açtınız mı bak. O mesela şey yani. Çok hızlandırıyor gibi bir şey yani. Kaydırıyor böyle ekranı. Kaymak gibi diyor anlayacağınız. Bir garip oluyor ama yatay hızlandırma öyle bir şey. Mesela bak şunları falan atarken çok hızlı yapıyor. Sonra gelin. Ya dur bir dakika, hassasiyetleri göstereyim ben size. Mesela agam üç x'e gel. Gördün mü? dört x. dört x'e gel. Hani YouTuber'lar falan böyle vuruş yapıyor ya. Agam onu biraz vurmak için şöyle bak. Mesela şu hedef ya. Şunu biraz altına tutuyorsun. Ya bunları bir de yatarak atan bakın. Konfig gibi. Abi gel ya. Sana adam akıllı bir hassasiyet veriyorum ben videoda.
Var mı ulan içinizde bana yan bakan?
Daha ne yapayım agam?
Var.
Bakayım bir. Sonra şunu çalışın bak. Şu çok önemli. Bak bak şuradan döneceksin şuraya. Ben şu an yapamadım da. Sonra şunu çalışın bak. Refleks atma. Ha bak koşarken bir anda arkanıza dön. Yani hani mesela arkalıyor ya genelde böyle Livik gibi modlarda ben çok arkalanıyorum. Refleksim atıyorum ve bitiriyorum adamın işini. Bu kadar. Sonra şuraya gelin bak şunu çalışın bak bu çok önemli bak. Bunu bu işinize yarar bak. Bak. Mesela şöyle bakın. Agam mesela taş var diyelim. Ne, ne, nasıl göstereceğim? Ha şöyle. Mesela taş var. Bak mesela taş var çıkmıyor ya. Bak. Elinizi hızlandırın. Burada eli hızlandırın. Sonra gelin abi içeri.
Bak şunu çalışın bak. Mesela yavaş yavaş bak şöyle. Geriye gide gide şunu yapacaksınız abi. Çok zor bir şey değil bunlar, çalışacaksınız. Bak şöyle mesela adam geliyor ya. bir, iki, üçüncü bir, dördüncü bir. Zaten bunu yaparken adam şöyle yapacak bak. Mesela sen sıkıyorsun ya bak şöyle sıkıyorsun. Adam şunu yapacak size. Şu, dur bir dakika pardon. Şunu yapacak abi. Zıplayacak zaten. Siz de o esnada ne yapacaksınız? bir, iki, üç. Adam şurada işini bitireceksiniz. He, zıplamadı diyelim. Zaten illa adam burası siz çekiyorsunuz değil mi? Kendi açınıza çekiyorsunuz adamı. Kendi açınıza çektiğiniz anda zaten sizin yüzde doksan siz daha şanslısınızdır. Mesela şunu yaptın. Adam geldi. Hadi kendi açına çekti. Zıplamadı. Şöyle. Buraya kadar geldin. Sonra şunu yaparsın. Abi her türlü sen alırsın o adamı ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar dur ben size şöyle hassasiyetim falan veriyorum. Bakın abi bu hassasiyet bak bir şey mermi atamazsınız. Bu arada özel ayarları kapatıyorsunuz. Şu elli sekiz, otuz sekiz, kırk dokuz yapıyorsunuz. Yani onlar o kadar önemli değil. Siz bilirsiniz. Yapacaksanız yapın yani. Tutmaz tutmaz. Sonra jiroskopa geliyor agam. Ee, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan beş, yüz yetmiş, iki yüz, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan beş. Bak bunların eşit olması bak mesela iki x, dört x, lazer, üç x, tamam, bunları eşit olması çok önemli. Sonra gelin şu sekiz x, altı x var ya, onu yüz yapın. Fazla şey yapmanıza gerek yok. Sonra özel ayarları kapatıyorsunuz. Bana sonra çok teşekkür edersiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Tüh be.
Film bu Mehmet abi, film. Milleti ağlatmak için yalandan yapıyorlar.
Yalan malan böyle de olmaz kardeşim.